Haydar. Haydar. Nasıl havalar oğlum? İyi mi durumlar? Hı? Beni ısırdığına değdi mi? Mahvettin oğlum ellerimi. Hadi bakalım. Hadi kuşları seyret bakalım. Sana nispet yaparak, cikcikleyerek uçuyorlar oğlum. Bak. Tüyleri bir türlü düzelmedi çocuk emin. Maltı vitamini ayrı. Maması ayrı ama yok. Tüy yumağı oğlum. Kıllı erkeğim benim. Ne oldu? Hı? Kuşlar var mı? Bak bakayım. Yok. Kıl topağı oğlum. Ne zaman bitecek bu işkence oğlum? <clears throat> Bak da güzel gözlerini görsünler hadi. İşte. Haydar. Naz yapma baksana. Oy, gözünü silelim mi? Ne oldu gözüne oluşuyor? Hı? Paşa. Ne var buranda? Bal yanak. Bal kafa. Öpeyim mi? Vereceğim mi bir yanak? Ha? Küs müyüz? <laughs> Maya. Gel Maya. Gel kızım. Gel Maya. Gel. Maya. Koş. Gel. Ne? Gelmesin mi? Gel Maya gel gel. Haydar seni çok özlemiş gel. Aa, aa, aa. Ne oldu be? Ne oldu be? Ne oldu? Başladık yine. <laughs> Oğlum saatin şeyi o, bırak hadi.